Şu an sağ tarafta Spotify'daki rakamların artışını izliyoruz. Bir playlist yaptık, hemen takır takır like'ları götürdük.
Abi eleman Blue'yu çalacak.
Çalmaz ya.
Heimer Heimer bak.
He. Psikopat herif. Yardım edelim.
Taretlerle Blue'yu dızlayacak.
Gerçekten ruh hastası. Alamaz ki bence. Daha önce yapmadıysa alamayacak.
Bakacağız. Bence yapmıştır.
Bence ilk kez deniyor. Yapamaz ya. Mümkün değil alamaz oğlum. İki tane vurunca gidiyor ki taret.
Oluyor lan.
Smite. Oğlum oluyor gibi harbi lan.
Abi adamın yüz elli maç Heimer'i var. Yapmıştır onu daha önce.
Allah şifa versin.
Oğlum ne kadar iyi lan. Gerçi abi şeyi hatırlamıyor musun? Hepimiz birimiz için falan baron alıyor taretler.
Yani on beş tane koyarsan <laughs> bence de alabilir. F F soru işareti.
Tam da Blue'ya oranlarsa.
Aa, bu bilmiyor Blue'nun gittiğini. F F A F K sanıyor. Of. F F yazıyor bir de. Masumluğa bak. Oğlum. Yapma onu.
G P şey bile yazmıştır chat'e. Haym yok beyler devam.
Ölmem. Ama yani arındırım var sandım. Yani. Olmadı. Olmadı bu iş Arda. Bu iş hoş değil. Ama Sorakam gitti.
Ya.
Okey, bence bayağı güzel dövdük. Sorakacım bir Q bana da W gelirse oyun win oluyor gibi. Hmm, ne yapıyor Kalista? Çok güzel hırpaladık. Tamam, bir, bir üç olayım. Bir üç olayım, bana bir müsaade. üç olayım, ilgileneceğim hepsiyle. Sorakacım sen bana güven. Benim üç olmamı bekle. Hmm. Jungle'ın bir v bir'de ölmüş. Bir canı var Kalista kardeşimizin. Muhtemelen base yolcusu. Tutturabilseydik ölürdü. Buraya şimdi bayağı pushlayalım. Thresh'i keselim bence. Ne diyor? Ama aim yok. Aman bekleseydin ya. Keşke. Q'yu ölür mü? Ölür he. Ama manam yok ya. elli mana. İki tüy ölür unutursa bunlara. Unutmadı valla. Kral unutmadı. Helal olsun.
Hadi görüşürüz. Çok çok amatörce bir oynayış. Çok amatörce bir oynayış. Hemen base'imize atalım. Alışverişler. Ama Yuntal yine ben başlayamıyorum.
Son N'si A P vuruyor ya.
Evet, güzel de vuruyor.
Herifte soğuran küre varmış. On can kurtuldu.
Yapma. Yapma. Dörtlük yaptın mı böyle milyonlardan falan?
Flash Q He, yaptım.
Fena vuruyor yani yapınca.
Flash Q E yaptım kule altındaydı. Soğuran küresi patladı. E'yi sonradan attım diye.
Olmadı bu iş. Olmadı bu iş.
Jungle gap.
Ah bir Navorim olacak da. Takır takır vuracağız. Enti. Arkadaşlar çok önemli bir duyuruyla geldim. Bu çekilişimize güzel bir katılım gelirse Hesap nokta com nokta tr sponsorluğunda sizlere otuz iki bin R P'lik yeni gelecek olan Jinx kostümünü vereceğiz. Link yorumlarda. Sizler de LoL R P'lerini hatta oynuyorsanız aynı zamanda Valorant R P'lerinde sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den hem klientin çok daha altında hem çok daha hızlı hem de güvenilir bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Zaten fiyatları görüyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Kalista gelince Soraka'yı keseceğini düşünecekler de kesemeyecekler. Oyun gitti lan. Alo.
Abi.
Ya cana bak.
O Nice. Abi shot'ı sen al diye feedledim.
Of, Zed ölünce o kadar mutlu oldum ki.
Neleri var neleri yok.
Oğlum elleme elleme elleme. Bariyeri yok şeyin, Kalista'nın.
Ellemeyeyim abi.
Thresh'in bir şeyi var mı bilmiyorum.
Abi.
Ölme ama Arda ya.
Sonsuz garibanlık. Ölmeyeceğim abi.
Oh kaç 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 kaç.
Ah!
Çıkış yap, çıkış yap. En büyük pişmanlığım TikTokçularla dalga geçmek demiş Bora. Bora iki bin yirmi yılında bak yürüyemiyorum.
O kadar da değil be abi.
Alo.
Word.
Kanka Dodis drop bir şey atıyorlar. Oraya iki bin yirmi yılında güleceğine dans etseydin şu an benim chatime gelip bana bin abonelik hediye ediyordun Boray. Ya. iki bin yirmide abi ya çok cringe ya diyeceğine dans etseydin G kasa Mercedes'inden belki telefonundan yayını izler bana gelir bin abonelik atardın şu an Boray. Ya. Yani devam dalga geçmeye.
iki bin yirmiye geri dönebilirsek sana söz. Tamam, sözünü aldım. Bir gün olur ya dönebilirsen. Oha. Şöyle bir hamleyle birden Thresh burstlense. Ya vurur, vurayım. Gel biraz daha ne olur. Yok. Altıya da daha var bizim ya. Arda Z mi geliyor Arda? Sesin çıkmıyor Arda.
Abi Zed ölü ölü. Tam da niye Eray Çakıroğlu var ha?
Bilmiyorum bu.
O adam seni kesecek.
Keser, kesecek işte.
Yanındaki adamlar niye böyle senin?
Bilmiyorum. Hem killerim çalınıyor hem bak mikrofonu ısırmamalıyım ama.
Bu ne hep böyle?
Mikrofonu ısırmak sağlığa zararlı olabilir. Bora yeşil uzaylı akımını tekrar yapıp bak çok mantıklı. Birden kamerayı açıp şu an dans etsen ne yapıyor bu diye illa patlarsın muhtemelen Bora. Aklında bulunsun diye söylüyorum. İstersen bir dene, yatırım tavsiyesi değildir. Arda sen de söyle, yatırım tavsiyesi değildir.
Yatırım tavsiyesi.
Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Çok büyük cezası. <laughs> Yatırım tavsiyesi değildir. Siz de yazın chat. Yatırım tavsiyesi değildir. Heh. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Zedbot da Arda.
Hazret mi? Etmiş. Dayanın abi geliyor.
Arda yatırım tavsiyesi değildir. Sen de söyle.
Eleman da W yok. Eleman da W yok. Eleman da W yok.
Oy, let's go. Hayır. Hayır. Ben buraya gelemem. Ben gelemem.
Bu Sejuani Q atarsa dünyamız ya. Daha bir kere nokta atmadı adam.
Attı bana attı. Ama bunu da sabitledim.
Ölmeyecek.
Heh. Yavuz. <laughs> Yavuz. Abi ilk kez Yavuz'a diye bir yazım hatası gördüm.
Yoksa sola git. Bir tane düzgün info yok.
Yavuz'a.
Öyle bir tane doğru info yok.
Oğlum Yavuz Arda solaya git hemen. Oo.
Ama öl ya. Ne olur öl.
Ya abi.
on canı kaldı ya. Böyle bir lucky yok.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu kopacak bak.
Abi jungle gap huge ya. Dümdüz jungle gap.
Yani gerçekten koptu kopacak. Bağlantı kopmamak için böyle git gel yapıyor yani.
Şimdi Thresh git kanka artık sen de. Gözünü seveyim, üstüme üstüme yürüyor. Arda Zed bizde olabilir oğlum.
Doğru info.
Ölün artık.
Zed ölsün.
Dedi şu an bakamıyorum. Güzel.
Yes ve sonunda benim de jungle'ım var.
Ee, bizde böyle Boray. Geçen bir izleyici D M atmış. Aman. Yapma. Nereye gitmiş? Phuket'e gitmiş herhalde. Adro mutlaka buraya gelmelisin. Burası çok güzel diye bana oradan selfie <laughs> gönderiyor. Kanka ne alaka? Bir, iki tamam geleceğim yani. Yani aklımda. Bana çok güzel bilgilendirmeler yapıyor chatim her zaman. Her konuda her deneyimlerini paylaşıyorlar. Adro bak bu çok güzel, bunu yapmalısın. Artı dokuz dolu çok iyi almalısın gelmiş. Bak yazma yazma adam. Bana Metin iki şey yazma. Ben o oyunu unutuyorum. Sen bana gelip Metin iki ile ilgili bir şeyler yazıyorsun. Yazma. Mesaj gönderme. İlkay yasakla dolunay kelimesini, savaşçı kelimesini, bedensel kelimesini falan. Chat'te yazılamasın. Ne oldu? Şekil yapıyordun. Şekil yapıyordun.
Mide ses.
Ha, sonra bu kili çalmıyorsun. Çok iyisin dostum. Metin iki. Benim algoritmam şu an YouTube'da berbat. Sadece Metin iki videoları var. Sadece. Ha, bak yani mesela şu an hafif empati yeteneğimi devreye sokacağım, tamam mı? Bir hanımefendiyim. Abi kocam LoL oynasın, bağımlısı olsun. Valorant oynasın, bağımlısı olsun. Diğer oyunlar oynasın, bağımlısı olsun ama Metin iki Knight bağımlısı olmasın abi. Olmasın. Anladın mı? Bak. Olmasın. Yani o kadar sıkıntılı bir oyun aslında yani. Girdin mi çıkamıyorsun. Bağımlılık ya. Bekleyeceğim şunu, otuz gold. A F K'yım, ölmeyin artık, ölmeyin. Fareyi fırlatacağım da. Bot wave'e gideyim bari. Bak adam daha uyumadım yazıyor. Biz uyuduk, enerjik bir şekilde uyandık. Yayınımızı açtık, chatimle gülü oynaya, sohbet, muhabbet. Bu adam uyumadı. Bu adam farmlıyor.
Bariyer hala dönmedi. Yırtarım. Çok güzel. Devam. Koye'ye. Ee, güzel öldü bu da. Bir slow daha da. Çok güzel. Nice takımım be. Drake alın, pushlayıp geleyim ben de. Ha, bu biraz problem de silence lazım altımıza. Oo. Aman. Aman. Geçecek o gölgeye. Bir slow daha. Oy. Al kanka. Wave'i de alalım. Kuleyi aldık zaten. Oh. Çok güzel bir dodge. Yavaş oynamalıyız ama. Ee, biraz C C. Bu niye full can lan? Base T P atmış. Adam base T P atmış gelmiş ya. Abi bizim Yasuo ne yapıyor? He?
Abi ne yapayım, hiçbir işe yaramıyor çar.
Ne yapıyor abi bizim Yasuo? Tier iki alsın. Dur bakalım, ben de şu sandalyemi bir ayarlayayım.
Hadi biz abi yayın lazım açıyoruz diye oynuyoruz. Bunlar ne yapıyor?
Bunlar kazanmayı seviyorlar. Ama bunun şu gelişe bak mesela. Bu galibiyet istemektir yani. Tuttu ya.
Bak bak nasıl kovalıyor eleman.
Yok. Bu kadar. Ölmem.
<laughs> Fıçıya oturduk şimdi.
Ben de oturdum.
Abi elemanlar ölmüyor ölmüyor.
Oğlum, bitti bu oyun ya. Çarı bıraktım dümdüz. Atalım.
Hasar yemiyorlar hasar. Atmaz ki bunlar.
Atalım atalım. Bence basarlar. Çok kötü bir oyun bu ya. Çok işimiz var daha. Ha, yolumuz uzun.
Bugün kaça kaç Jace geldi, adam ban yemedi.
Kaçtı? bir on beşti galiba.
T R Master Elo'da bir on altı adam ban yemedi.
on altı mı? Base'i bozdum. Sonra
Ya asisti de yok bak, hani bir on altı sıfır.
yok, bir. Bir asisti vardı galiba. Galiba bir asisti vardı.
Biri vardı da asisti var mıydı hatırlamıyorum.
Hayır, red de yok. O yok, bu yok. O yok, bu yok ya.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Biz makroyla bu oyunu kazanırız böyle sadece kuleye vurmaya gitsek.
Bak hadi vur bakalım buna da. Ya Kalista falan da çok fed oldu artık. Şuradan şuradan kaçın. Diğer türlü sıkıntı. Oh! Of! Of! Ne oynuyoruz lan?
Biri daha geldi sandım ya.
Evet.
Buraya oynayalım.
Hadi kay.
Baron.
Ama ultisi var, aynen öyle.
Ya adam eve götürdü. Lan ulti atsın, Seju yokmuş. Lan ne şalı lan?
Baron, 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 baron. Evet, evet, evet. Hadi go. Vayne baba koy taretlere.
Oğlum biz on beş kişiliyiz bu arada. Baksana ne kadar hızlı.
Evet.
Bunda ulti varsa bu arada fake Chinese videolara döner burası.
Kalista'ya bakmak.
Baba baba baba.
Kalista oğlum.
Abi Zed ama geldi.
Lan ne yapayım Zed'i oğlum? Kalista oynuyor oraya.
Siz kesin.
Base.
G P yedi yüz oldu hayvan gibi.
Bana acil bir item lazım. O item'ın adı da Dominik. Ay, dur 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 dur.
Al sen rahatlık kal. Bir ölüm kaldı sadece.
Hadi artık ulaş oğlum. Ya Solar'ın peak'ine.
Şu an var ya ağlayacağım. Tier iki gold'u Seju'ya gitti.
Ağlama Arda. Aman. Aman. Heimer Zonger abi kafaya. Slow'a bak. Yürüyemiyorum. Ne çalışıyoruz Arda he.
Bunlar ben de çalışacağım.
Uh, kiting. Ölmem hiçbir şey olmaz. Olsun. Let's go. Xayah da bir yerden sonra çok keyifli bir hediye oluyor biliyor musun? Böyle tıkır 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 çalışıyorsun ya.
Evet evet. Geliyor.
Smite benim zaten. Çok güzel. Bot push alsam Zed beni kesse hiçbir şey olmaz. Para lazım yani. Yapacak bir şey yok. Hazırlıklıyım yani şu an Zed çıkıp beni kesiyorsa. Soraka'm var. Soraka basalım. Çok abart. elli gol Soraka. elli gol Soraka. Gel gel gel. Ölmeyiz ya. Bir şey olmaz kanka bize. Bak kim var burada. Evet. elli gold lazım da. Midrep. <laughs> Birini bulmamız lazım artık. <laughs> Aa, yapacak bir şey yok. Öldüğümüz için mid'i reportlayacağız. Bak bizi kim kesti? Zed kesti. Zed kimin karşısında? Mid'in karşısında. Bitti. Ama bu gelseydi, ulti atsaydı, biz ölseydik o zaman jungle report olacaktı. elli gold aldım mı? Aldım. Item da bitti. Problem yok diyorum ama base atıp beklesem zaten yine bitecekti. Ama lütfen bu konuyu açmayın. Arda bugün hiç yatacak mı? Ne yapacaksın İlkay? Arda bu bilgi İlkay'a lazımmış.
Bunu söyleyemez ben.
Bunu veremez o bilgiyi. Özel bilgi o. Arda'ya uyudun mu yazıyor adam ya.
G P de iyi alıştı ha tier ikilere. <laughs> Bunu da alacak hesap.
Verme verme.
Ne vereceğim abi? Vallahi benim çarp açıldı ha.
Aynen öyle. Oh. Oh. Abi bu Xayah bak, o aşığım galiba ben. Thresh ölü versen havalı olacak da. Benim işimi uzatıyorsun. Devam. Enza'ya aşık oldum arkadaşlar. Bunu kimseye söylemeyin, tamam mı? Sadece aramızda kalsın.
Kan duymaz.
Keşke tek çar olarak çıksaydı ya. Xayah Rakan olarak çıkmasaydı. O zaman sıkıntı yoktu. Gölgeye ge- geçecek bu.
Bilmem de kule benim içimden geçti. Bu ne abi?
Eyvah.
Ay bastım ultiye.
Bura çok zor duruyor.
Ha, Thresh nasıl üç kişinin arasından beni tuttu?
Haydi Allah'a emanet. Bunu bilmiyorum da T P'm olsa oyun bitiyormuş.
Bak gerçekten. Sakiniz. Benim gariban Sorakam'ı da tekliyor adam ya.
Hemen çok gelme abi. Merkezi tek diyor da ben bununla levelde nasıl eşitim? Gerçi çok C S attım da.
Kardeşim bir yaklaşık yirmi yedi dakikadır side'da farm kestiğinden <laughs> dolayı yetişmiş olabilirsin.
Abi adam, adam abi kuleyi alan kazanmıyor mu abi oyunları?
Hani kazanıyor. Ama adam bizi o kadar geri düşürdü ki yani yorum yapamıyorum.
Bu da bir gerçek. Düşürsün abi. Bu kadar kille kaybetse koyar yani adama.
Değil mi?
Bak ne kaybet.
Bizimki iki on ez yazsana bu maç. Nexus'a vururken.
Heh, harbi yazarım da izi.
Ez yaz mental olsunlar. Geliyorum.
İster bir yetmiş iki kilo olsun. Abi kaybettikten sonra anlamıyorum.
Abi al işte. Sorakam öldü bile. Krallar. Böyle saçma bir şey deneyeceğinize Heyin Baba bekleyip Wave ve T P atsaydı. Maçı bitirmeye çalışsaydık. Değil mi?
En baba yaverleri dizerse
Heyin Baba ölü şu anda. Hmm.
paralel evrene yollandı.
Geziyor. Oğlum bırak şunu vallahi bak.
Ne abi? Şu Eray abi kes abi.
Tam bir şey arıyorum. <laughs> Ne alaka oğlum?
Abi bir Nisan'da dönüştü ya Eray abi buna. <laughs>
Hala onu hatırlıyor mu lan? Demesen unuttum.
Evet. Onu abi oldlar bilir sadece bu arada. O kaç yıllık?
Evet.
üç yıllık video.
İki yıldır ya. Üç mü? Bilerek hemen vurdum, rastgele vurayım.
Oldu bence.
Yeter ki o görüş açılsın diye.
Oldlar kendini belli etsin.
Ben bunu smite'layacağım zaten.
Hocam gider misiniz ya?
Ben de alamazlar. Vur.
Adamlar bende abi zaten.
Yani Yasuo'yu düşürelim. Ejder'i ne yapacağız biz dedi adamlar. Daha büyük tehditsin Arda.
Düşün abi daha daha büyük sıkıntıyız adamlara.
Aynen öyle.
Bombaya bak, sana ulti atmak için <laughs> elinden geleni yapıyor da. Sana atmaması var ya dünyanın en büyük hatası bu. Penta? O niye hiç saymıyor? Klik atmadı.
İnan bilmiyorum. Oğlum dörtte dört, üçte üç bir şey de lan.
Dur abi dur dur. Evet hiçbir şey demiyor bu arada.
Aa, oyun kazanmamızı istemiyor. <laughs> Ya ya spamla spamla spamla.
G G, it's over.
Solo diff. Herkes solo diyor ya şimdi.